Argi TV'den herkese merhabalar. Bugün yayınımızda konuğumuz bir sağlık profesyoneli, aynı zamanda da meslektaşım olan Sayın Helin Duygun. Merhabalar Helin Hanım.
Merhabalar Füsun Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi ayırıp bizlerle buradan engin bilgilerinizi paylaşmaya geldiniz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok teşekkür ederiz. Bugün yayınımızda aslında herkes tarafından bilinen ama çoğu zaman göz ardı edilen ne yazık ki ve vücudumuz için en önemli yapı taşlarından biri olan minerallerden magnezyumu konuşacağız.
Evet.
Magnezyum nedir? Ne işe yarar? Eksiklik halinde ne hissederiz? Hangi hallerde kullanmamız lazım? Halk arasında da böyle bir soru cevap şeklinde karşılıklı programımızı gerçekleştireceğiz.
Evet.
Buyurun Helin Hanım.
Tabii bilindiği üzere bu son zamanlarda özellikle magnezyum konusunda çok fazla şehir efsanelerinin olmasıyla beraber eczanelerimize, işte doktor, hekim arkadaşlarımıza giden magnezyum konusunda kafa karışıklığının olduğunu söyleyen birçok hasta grubuyla, danışan grubuyla karşılaşıyoruz elbette. Magnezyum vücudumuz için gerekli olan 3. mineralimizdir. Kalsiyumdan sonra en fazla gerekli olan yaklaşık 300 tane enzimde etkili olan bir mineralimizdir. Magnezyum hepimiz için gerekli olan bir yapı taşıdır. Vücudumuz için, dokularımız için, kalp sağlığımız için, beyin sağlığımız için birçok konuda faydası olan bir mineraldir. Magnezyumu magnezyum yapan birçok konu vardır esasında. Onun magnezyuma bağlanan esasında magnezyum yapan magnezyuma bağlanan şelat oluşumunu sağlayan bir takım asitler vardır. İşte sitrik asite bağlandığında magnezyum sitrat oluşur, taurata bağlandığında magnezyum taurat oluşur. Malik asite bağlandığında, yani elmadaki mevcut olan aside bağlandığında magnezyum malat oluşur gibi. Bunların da işte bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu: hangi magnezyumu hangi zaman aralığında, hangi endikasyona yönelik kullanmamız gerekiyor denilir.
Evet.
Aslında magnezyum çok geniş bir konu olmakla beraber vücudumuza dediğim gibi her zaman ihtiyacımız olan bir mineral olmakla beraber her magnezyum hepimiz için faydalı olabilen bir magnezyumdur.
Örneğin magnezyum tek başına aldığımızda da bir magnezyum almış oluyoruz. Fakat vücudumuzun biyo yararlanımı için, emilimi için gerekli olan veya mevcut olan endikasyona yönelik bir magnezyum alıyoruz. Veya o çöp olup gidiyor mu? Esas konu bu.
Evet.
Burada ayrıştığımız nokta genelde bunlar oluyor.
Peki hemen burada araya girmek istiyorum.
Tabii.
Biz bu magnezyum eksikliğini nasıl anlayacağız? Yani hangi semptomları hemen magnezyuma bağlayabiliriz? Ya da biz hani hasta olarak, hani sağlık profesyoneli olarak değil de ben bir hasta olarak soruyorum size.
Evet.
Ben kendimde mesela magnezyum eksikliğini hemen anlayabilir miyim?
Kanda bakıldığı, kan değerlerine bakıldığında binde bir oranında magnezyum eksikliği tespit edilebilir. Bu da bir magnezyum alınımı için gerekli olan bir parametre değildir.
Evet.
Kan tahlili, idrar tahlilleri gibi pahalı olabilen, maliyeti yüksek olan tahlillerle belki mümkün olabilir. Fakat iyi bir hekimin iyi gözlemlemesi, hastayı iyi dinlemesiyle bu tarz konular genelde ön plana çıkabiliyor. Yani hastanın neye ihtiyacı olduğu, magnezyumun hangi formuna ihtiyacı olduğu tespit edilebiliyor. Bu da hekimin tamamen profesyonel olmasına bağlı bir konudur.
Evet. Peki magnezyumu yiyeceklerden ve besinlerden alabiliyor muyuz? Hangi yiyecek ve besinlerden daha çok ya da içeceklerden en maksimal düzeyde alabiliriz?
Magnezyumu elbette yiyeceklerden alabiliyoruz. İşte daha çok tohum içerikli olan kabak çekirdeği gibi yeşil gıdalardan alabiliyoruz. Birçok besinden alabiliyoruz. Fakat şu an mevcut olan aldığımız besinler magnezyum alımı için yeterli olmadığı için biz bunları haliyle takviye halinde almak zorundayız ve almalıyız da. Az önce sorduğunuz soruya tekrar gelelim. İşte hangi hastalıkta ben magnezyumun hangi formunu kullanmalıyım, hangi eksikliğini, o eksikliği nasıl hissedebilirim diye sordunuz. Bir baş ağrısıyla geliyorsunuz, geçmeyen fibromiyalji ağrılarıyla veya geçmeyen bir kabızlığınız var onunla veyahut işte uyku probleminiz var. Siz bunları hekiminize anlattığınız zaman hekim de size günlük beslenme, bir diyet programı tabii ki öneriyor. O aldığınız diyet programı içerisinde sizin ihtiyacınız olan besin değerleri mevcut mu değil mi diye bunun bir analizini yapıyor. Dolayısıyla dışarıdan takviye olarak almanız gereken, besinin dışında almanız gereken magnezyumu da yine hekim kendisi belirleyebiliyor.
Şimdi artık tabii son zamanlarda, son yıllarda maalesef yediğimiz, içtiğimiz gıdaların ve besinlerin içerisinde de almamız gereken vitamin ve mineralleri tabii ki alamıyoruz. Neden? İşte tarım, kimyasal Çevresel faktörler. O yüzden zaten hayatımıza bu besin takviyelerini almak durumunda kaldık son yıllarda. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Özellikle tabii ki dediğiniz çok doğru. İşlenmiş gıdalar en önemli faktör. Tarım ilaçları, pestisitler gibi bunlar ve stres, yaşadığımız şehrin kötü hava koşulları, bunların hepsi zaten bir arada magnezyum eksikliğinin en başta göstergesi oluyor ve vücut artık error vermeye başlıyor. Diyor ki sen yediğin besinler bir işe yaramıyor, yediğin her şey bir çöp.
Evet.
Zaten stresli bir hayat şartında, koşullarında var, iş yaşamının ya da işte trafik koşulları gibi. Bunlar hepsi bir araya geldiği zaman vücut diyor ki benim almam gereken magnezyum oranını sen vermiyorsun. Dolayısıyla bunu muhakkak bir takviye halinde vermen gerekiyor diyor.
Şimdi peki günlük almamız gereken miktara gelirsek, yani bu bireysel olarak değişkenlik gösterir mi? İşte çocuk, yetişkin, hamileler, emzirenler. Bir de bu günlük almamız gereken magnezyum miktarına da bir acaba değinebilir miyiz?
Tabii ki. Kadınlarda ve erkeklerde çok fazla değişmemekle beraber genelde kadın ve erkek fizyolojisi de farklı olduğu için, biyo yararlanımı da farklı olduğu için erkekte 400 miligram, kadınlarda 300 miligram olarak önerilir. Çocuklarda da değişir, işte 100 miligram, 80 miligram arasında alınması gerekiyor. Tabii ki hamilelerde magnezyum eksikliği her zaman vardır. Doktor tavsiyesiyle ve doktor takviyesiyle, uygun bir takviye ile mutlaka onu yerine getirmesi gerekir.
Peki magnezyum, yeterli magnezyum almadığımız zaman, tamamlayamadığımız zaman ya da farkında olmadığımız zaman vücudumuzda mekanik olarak neler değişir?
Şöyle bir durum olacaktır. Magnezyum için örneğin işte doktora gittiniz. Doktor sizi dinliyor. Uykusuzluğum var diyorsunuz. Tabii ki bunu dediğim gibi kanınızda ya da herhangi bir testte bunun tespiti mümkün olmadığı için uykusuzluğun sebebi olarak size diyor ki magnezyum almalısınız.
Evet.
Peki magnezyumun hangi formunu almalıyım?
Hangi formu?
Yine işte ona bağlanan tuzlardan bahsettik biz. Glisinat. Glisinatı tek başına zaten melatonin ilaçlarının, melatoninlerin yanında veririz biz genelde, hekimler verir.
Evet.
Ve bunu magnezyum glisinat şeklinde verdiğiniz zaman hastanın, gelen danışanınızın uyku problemini bir bakmışsınız ki çözmüş oluyorsunuz.
Düzelmiş.
Evet, veya işte geçmeyen bir fibromiyaljiniz var.
Beyin sisi denilen bir durum söz konusu. Yine aynı şekilde magnezyum malat formuna başvurabilirsiniz. Veya işte kabızlık problemim var, magnezyum sitrat. Şu an kan beyin bariyerini en iyi geçen magnezyum formu ise magnezyum taurat. Kanda yaklaşık %80 oranında, yani 400 miligramlık magnezyum aldığınızda bunun %80'ini vücudunuza almış oluyorsunuz.
Neredeyse 320 miligramı falan.
Evet. Bu en yüksek formu bu ve dolayısıyla en fazla fiyat olarak da çok pahalıdır esasında baktığınız zaman.
Tekrar.
Bunu tercih etmelisiniz. Yani magnezyumun taurat formu, ayrıca glisinat, bir glisinat formunu tercih etmelisiniz.
Şimdi yeri gelmişken ben de fibromiyalji hastasıyım.
Hı hı.
Hipotiroidim var. Aynı zamanda kronik kabızlığım var çocukluğumdan beri. Hatta yani çok küçük yaşlardan itibaren. Magnezyumu çok son yıllarda hayatıma soktum. Ben tabii kendi adıma söyleyeyim, ben eski eczacıyım, yani 98 mezunuyum.
Evet.
Eczane eczacılık yaptığım dönemlerde bu kadar gıda takviyesi, besin takviyesi yoktu. Yani biz normal ilaç ve beslenme ağırlıklı hani hastalarımızı yönlendirirdik, sağlık danışmanlığı yapardık.
Evet.
Fakat tabii artık o besinlerin yetersizliği, stresin çok artması özellikle büyük şehirlerde, çevresel faktörler, pestisitler, kimyasallara maruziyetimiz arttıkça gıda takviyelerine, gıda ihtiyacımız da oldukça arttı.
Evet, evet.
Ben ne zamanki hayatıma besin takviyelerini ilave ettim, ekledim. Özellikle magnezyumun formlarını, bütün şeyler.
Hayat kaliteniz de yükselmiştir.
Evet, hayat kalitem tabii yani aslında bu bir bildiğimiz üzere bir yani üçgenin sac ayağı gibi.
Evet.
Yani çok faktör var. Çevresel faktörleri ayarlayacaksınız, stresinizi yönetmeyi bileceksiniz, uykunuzu düzenleyeceksiniz, kimyasallardan uzak kalacaksınız. Yani hani birçok faktör var. Keşke hepsini birden aynı anda yapabilsek de hani hayatta hiçbir şeye ihtiyacımız kalmasa.
Evet.
Ama ne yazık ki maalesef hepsini birden çözemediğimiz için gıda takviyelerini hayatımıza almak artık zorundayız diyorum ben neredeyse maalesef.
Hı hı. Evet. Anneannelerimiz, annelerimize bakıyoruz mesela. Çünkü onlar gayet sağlıklı besleniyordu.
Evet.
Yedikleri besinlerden besin değerlerini yeteri kadar alıyorlardı. Dolayısıyla onların çok fazla endikasyona yönelik bir şikayeti de endikasyonları olmuyordu. Şu an bizler de saymakla bitmiyor. Uykusuzluktan başlıyor, fibromiyaljiden, beyin sisinden, psikolojik işte travmalarımızdan. Ama bunların hepsinin temelinde yediğimiz yemeklerde, yediğimiz gıdalarda yeteri kadar besin almamamız en büyük faktör.
Peki, sizce herkes magnezyum kullanmalı mı?
Evet, aslında bu soruyu ben de çok düşündüm. Tabii ki vücudun ihtiyacı olduğu kadar magnezyum kullanılması gerekiyor. Acaba herkesin ihtiyacı var mıdır diye düşündüğümüz zaman, hani onun da ben acaba fazlası zararlı mıdır, fazlası ne kadar zararlı olabilir diye araştırmalar yaptığım zaman da günün sonunda hep şuna dönüp dolaşıyoruz, aynı konuya. Biz zaten yediğimiz hiçbir şeyden besin almıyoruz. Dolayısıyla hepimizin ihtiyacı var ve ihtiyacımız olanı da vücudumuz her zaman alacaktır, alması da gerekiyordur.
Evet. Peki günlük aldığımız magnezyum dozunu arttırma yollarını biraz izleyicilerimize anlatsak.
Tabii. Şöyle, bir kere yediğimiz besinlere dikkat etmemiz gerekiyor. Sürekli kendimizi izlememiz gerekiyor aslında. Yaşam tarzımızı, yaşam kalitemizi izlememiz, gözlemlememiz gerekiyor. Yani her önümüze gelen şeyi yemememiz gerekiyor. Başta işlenmiş gıdalar veya her önümüze gelen içerisinde ne olduğunu bilmediğimiz işte sıvıları tüketmememiz gerekiyor. Bunlar da aynı şekilde magnezyum seviyesini oldukça düşürüyor. Aynı zamanda kullandığımız ilaçlar, diüretikler mesela, onlar da magnezyumu düşürebilecek olan potansiyelde gruplardır. Onun dışında dediğim gibi hayat kalitemizi arttırmaya yönelik besinlerimizi doğru seçersek vücudumuza dışarıdan ihtiyacımız olan magnezyumu da almış oluyoruz.
Almış oluyoruz.
Evet.
Peki spesifik olarak bu magnezyumun formları var. İzleyicilerimize teker teker magnezyumun bu formlarını neye yarıyor? Hani böyle çok küçük hap bilgiler şeklinde vermek istersek.
Tabii yine şöyle söyleyeyim. Magnezyum, şuraya bir magnezyum geldi.
Evet.
Füsun Hanım, siz aldınız, ben aldım magnezyumu. Vücudumuza basit bir magnezyum almış oluyoruz. Ama biz onu bahsettiğim magnezyum tuzlarıyla şelat oluşturmaya yönelik aldığımız takdirde o vücudumuzun ihtiyacı olanı vücudumuza sağlamış oluyor. Mesela uyku problemi, işte bahsettiğim gibi beyin sisi gibi problemler, fibromiyaljiler, kas krampları, bu tarz ağrılar veya kabızlık gibi problemlerde magnezyumun işte bu tuzlarını seçmemiz gerekiyor.
Evet.
Magnezyum sitratı niçin almalıyız? Magnezyum bisglinatı niçin almalıyız? Magnezyum tauratı niçin almalıyız? Ve magnezyum malatı niçin almalıyız kısmı tamamen hekimin kontrolünde ve hekimin hastayı dinlemesinin sonucunda oluşabilecek bir tercih olacaktır. Bunu eczanelerimize geliyor danışanlarımız.
Evet.
Ben uyku problemi çekiyorum, bana magnezyumun sitrat formunu verir misiniz? Veya ben internetten duydum böyle ama uyku probleminizi tetikleyen başka bir şey de olabilir.
Olur, evet.
Nörolojik bir durum da olabilir. Belki de magnezyumun sitrat formu değil, başka bir formunu kullanmak.
Formu iyi gelecektir.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla bu tam teşekküllü bir şekilde hekimin sorularına yönelik, hekime vereceğiniz cevaplara yönelik magnezyum ihtiyacınızı sorarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü burada bizim vereceğimiz magnezyum bilgileri biraz açıkta kalacaktır.
Evet. İşte kişiye özel tedavi diyoruz aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle, evet.
Kişiye özel besin takviyesi.
Hı hı.
Kişinin aslında kendi genetik yapısına, ihtiyacına göre uygun bir tedavi şekli belirleme.
Tabii mesela magnezyumun çok basit bir formu daha var. Magnezyum kalsi eczanelerimize çok fazla verilir. Onu hiç anlatmaya bile gerek yok ama şöyle söyleyeyim. Bir müsildir esasında o. Endoskopi ve kolonoskopi yapan hastalara doktor bir gün öncesinden bağırsağı boşaltması için verir mesela onu. Dolayısıyla hasta onu gelir alır, reçetesiyle gelip alır. Yani reçeteyle gelip alabileceği magnezyumların içerisinde magnezyumun malat formu da vardır, sitrat formu da vardır. Tamamen endikasyonun bütününe bakmak lazım. Yani hastanın dediğiniz gibi kişiye özel ve tamamına bakmak gerekiyor.
Evet. Peki magnezyum alırken dikkat etmesi gereken bir grup, risk grubu mevcut mudur?
Şöyle, demir ilaçları kullanıyorsa yoğun bir şekilde biri birinin etkisini her zaman bozacağı için ya araya 1-2 saat zaman farkı koyup alması gerekiyor.
Evet.
Veya kullandığı diüretikler varsa yine aynı şekilde araya biraz zaman koyup 1-2 saat diyoruz biz buna genelde. Bu tarz zaman aralığıyla alması lazım. Magnezyumu her zaman kalsiyumla alınması gerektiğini, kalsiyum magnezyumun arkadaşıdır, yol arkadaşıdır diyebiliriz.
Evet.
Fakat magnezyum ve kalsiyumu bir arada aldığımız zaman da doğru oranı, doğru dozda ayarlamadığımız sürece kalsiyum fazla aldığımızdan dolayı kemiklerde birikimine sebep olur. Magnezyum orada görevini doğru yerine getirmemiş olur.
Evet.
Dolayısıyla yine evet kalsiyumla magnezyumu alalım, yine araya biraz zaman koyalım ve yine doğru oranda alalım.
Alalım.
Hı hı.
Peki doz aşımı olduğunda diyelim hasta çok fazla aldı. Yani görülebilecek olası yan etkiler ne olabilir?
Yani şöyle, yine söylüyorum, magnezyumu çok aşırı dozda alıp da yan etkisi olan hasta profili çok az diyebilirim. İşte kemiklerde bir takım birikmelere sebep olabilir. Onun dışında öyle bir A, D, E ve K vitamini gibi toksik bir durumu söz konusu değildir aslında. Onu rahatlıkla da kullanabilir.
Peki bilimsel araştırmalarda magnezyumun bir yeri var mı? Hiç tararken denk geldiniz mi?
Tabii ki genelde işte PubMed'de vesaire gibi araştırma konularına baktığımız zaman magnezyum tamamen iletidir. Yani iletiler, hücre arası iletiyi sağlar. Kalp sağlığımız için son derece önemlidir. Kas kramplarına çok iyi gelir. Onun için son derece önemlidir. Vücudun temel taşlarından biridir aslında magnezyumun her zaman. Magnezyumu vücut kendi kendine üretmiyor. Onu mutlaka dışarıdan almak gerekiyor. Almadığımız zaman ne olur? Almadığımız zaman başta kalp problemleri olmak üzere yapı taşlarımızdan birini eksilttiğimiz zaman başımıza gelebilecek ne geliyorsa gelecektir. Yani kalp problemimiz olabilir, nörolojik problemlerimiz olacaktır mutlaka. İşte demans, Alzheimer gibi birçok D vitamini ile beraber de kullanılıyor aynı zamanda magnezyum. Onu da ekstra bir bilgi olarak geçeyim. Bunun gibi birçok şey sebebi olabilir yani.
Sebep olabiliyor.
Evet.
O zaman genel olarak şöyle bir özetlersek, vücudumuzun ana yapı taşlarından biri. Önce bir tabii ki kandaki oranına bakmak gerektiğini söylüyoruz. Daha sonra uygun bir beslenmeyle eğer ihtiyaç halindeyse magnezyum takviyesi almalıdır kişi. Ama bununla birlikte normal hayatsal fonksiyonlarda bir düzen almalı, uykusuna dikkat etmeli, stresini kontrol edebilmeli, çevresel faktörleri ayarlamalı diyebiliriz herhalde, değil mi?
Kesinlikle, evet.
Özet olarak.
Evet, özet olarak dediğiniz şeyleri söyleyebiliriz. <laughs> Her zaman da takviyelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Hepimizin masasında mutlaka bir magnezyumun olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Evet.
Peki Helin Hanımcığım, gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu değerli bilgileriniz için, zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkürler.
Rica ederim. Umarım faydalı olur.
Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Umarım.
Evet sayın izleyiciler, Argi TV'yi takipte kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.